Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle yirmi yedi Nisan haftasında yaydaşlar, yayburcu ve yay burcu, yükseleni yay olan arkadaşlar neler yaşayacak? Kartlar bu konuda bizi nasıl uyaracak, onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin ve yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Ayrıca özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından astrolojide transit geçişlerin günlük hayatımıza etkilerinde neler yaşayabileceğimize dair yazılarıma ulaşabilirsiniz buradan. Aynı zamanda hafta içerisinde sorunlarınıza, sıkıntılarınıza ya da beklentilerinize yardımcı olacak, rehberlik yapacak kart bakımlarıyla da sizleri bu konuda faydalandırmak istiyorum. Bunlardan faydalanmak istiyorsanız da Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabını takip edebilirsiniz arkadaşlar. Evet sevgili yaydaşlar, her zaman olduğu gibi aşk hayatımıza başlıyoruz. Mutlu aşklar neler yaşayacak? Bu hafta birazcık gelgitli bir sürece, e, sürecin içerisinde olduğumuz çok ortada görünüyor. Hafta başına gayet iyi başlıyoruz. Ama mesela bende de var olan bir şeylerden yola çıkarak e, kartları çok net yorumlayabiliyorum. Şimdi hafta başında e, güneş kartı çıkmış. Hani bazı şu ara depresif olduğumuz bazı noktalarda işte işimizle ilgili, ailemizle ilgili biz derin düşünen bir burcuz. Yani yayın en büyük özelliği bir konunun en derinlemesine, en e, böyle geniş perspektiften bakarak hayatı, e, insanları, kendi yaşamını sorgulamasıyla ünlüdür. İyi niyetlidir, keyiflidir, bunlar ayrı konu ama bir konuda, bir konu hakkında da derinlemesine bilgi sahibi olmayı çok sever. İşte buradaki e, zaten bu yaşadığımız süreçte çok fazla duygusal anlamda etkilenmemizin nedenlerinden biri de biz evrensel düşünmeyi seven bir burcuz. Zaten e, yayın zodyaktaki hani genel konumuna sıralamada baktığımızda dokuzuncu ev, inançlarımız, felsefe, sosyal toplum kuralları, sosyal toplum inançları, kendi inançlarımız, bireysel tavırlarımız. Bu yüzden çok fazla hani bizim ana noktamız bu olduğu için çok fazla bunun üzerinde de duruyoruz. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Haftaya güzel başlıyoruz. Çok sıkılmışız, çok bunalmışız, kendi umutsuzluklarımızı çok ön plana çıkarmışız ama işte bunlardan sıyrılmak adına bu hafta ilişkimize, mutlu aşklar için söylüyorum, ilişkimize, hayata çok güzel yaklaşacağız. Fakat hafta sonuna doğru işte bu mücadelemiz, dışarıdan hani kendimizi kandırdığımız bir süreci yaşayabileceğimizi düşünüyor. Bu yüzden böyle resmen dibe vuracağız. Fakat partnerimizin bu hafta desteğini çok fazla göreceğiz diyor. Yani bu hafta biz kendimi kabuğumuza çekilme, haftaya güzel başlasak da bir şeyleri zorlamış olsak da, bakın özellikle söylüyorum, bir şeyleri çok fazla zorlamış olsak da E, hafta sonuna doğru böyle iyice hani o ağırlığı üzerimizde hissedip böyle bir depresif, melankolik bir tavrın içine girebiliriz. Bu noktada da işte partnerimiz bizi çok fazla ilk başta anlamayacak. Belki o da kendi içinde e, yaşadıklarından dolayı iyice bir hani ruhsal bir kopuş görünüyor. Fakat burada da işte hemen buna izin vermemek adına da bat diye hemen e, siz ya da o hani bir şeyleri toparlamak adına e, bir üç gün böyle bir kendinizi çok fazla sorguladığınız bir süreç, geçmişinizle çok fazla yüzleştiğiniz bir süreç ya da ilişkinizin geçmişinde e, fazlasıyla yüzleştiğiniz bir süreci yaşayabilirsiniz. E, böyle bir şeyi de gösteriyor. Evet, burada da bu sıkıntılardan kurtulmak adına partnerinizin desteği, onun size sunduğu sevgi ve mutluluk ya da manevi destek, motivasyon desteğinin ona sarılarak bir şeyleri hemen o depresif ve melankolik tavırdan çıkmak adına, zaten değişken bir burcuz, çok çabuk uyum sağlayabiliyoruz. Hemen toparlayacaksınız gibi görünüyor. Evet, gelelim e, yalnızlara. Yalnızlar bu hafta başında evet kendini çok iyi hissedecek. Belki yeni bir insan çıkacak. Belki geçmişle alakalı bir şeylerle e, karşılaşacak. Ama asla ve asla bu hafta bir ilişkiye başlamamanız gerektiğini söylüyor kartlar. Çünkü burada iki faktör var buna yol açan. Bir, karşılaşacağınız insanın valla çok da hayırlı bir insan olduğunu düşünmüyorum. Eğer böyle bir şeyle karşılaşırsanız buna birazcık dikkat edin. Özellikle cumartesi, perşembe bu günlerde karşınıza çıkan bir insan olursa bana kalırsa birazcık uzak durun arkadaşlar. Ama bir yandan da <laughs> şimdi şöyle e, dedim ya, bu hafta çok içimize dönük yaşıyoruz. İçimizde sorgulamalarımız çok yüksek olacak diye. Şimdi burada şöyle bir durum da var. Geçmişle alakalı yaşadığımız fedakarlıklarımız, geçmişte bir ilişkiye tutunmak adına verdiğimiz ödünler, kendi prensiplerimizin üzerine çıkmak, onları yok saymak gibi sıkıntıya, bizi sıkıntıya sokan ve bizi bizi biz eden, beni ben eden e, kuralların dışında yaşıyor olmanın getirdiği bir kuklalık hali varsa mutlaka, çünkü biz sevdik mi köpek gibi seviyoruz. Kimse kusura bakmasın, ölümüne de gidiyoruz. Ha değiştik mi de anında değişiyoruz, o ayrı konu ama şimdi şu noktada baktığım zaman kendi geçmişimizde çok fazla yüzleşmelerimiz olacak. Karşımıza çıkan insanları belki bu yüzden çok fazla görmeyeceğiz. Yani kendi yaralarımız ve kendi pişmanlıklarımızla resmen bir melankolik tavra gir, sokacağız kendimizi. Ama tekrar söylüyorum yalnız arkadaşlar, bu hafta perşembe ya da cumartesi karşınıza çıkacak olan bir insan olursa çok dikkatli olun. Pazartesi ya da pazar günü, bakın Pazar ya da pazartesi günü çıkacak bir insan olursa da daha temkinli, daha emin adımlarla kendinizden emin ve prensipleriniz, bir aşktan beklentileriniz doğrultusunda asla taviz vermeden ilerleyin. Eğer baktınız bu insan bu tavizle, yani bu direnişinize, bu netliğinize e, ayak uydurabiliyorsa o zaman bence yürüyün. Ama baktınız olmuyor, kendi kafasına göre takılıyor, o zaman patlatın, yürüyün, geçin. Evet, e, mutsuz dediğimiz yalan rüzgarı aşklar neler yaşayacaklar? Bu hafta bir kere kendi umutsuzluklarınız, işte bu ayrılık düşünceleri, kaderinizde olmadığını hissettiğiniz şeylere dair partnerinizin e, temiz bir pazartesi gelişiyle e, size olan ilgisi olabilir, güzel cümleler olabilir, tavırlar, davranışlar olabilir. Bir sizi mutlu edecek. Ama bu işin altında bence bir e, buzağı, hani ne, ne aranıyor derler, bir şeyin altında bir şey ararsın ya, öküzün altında buzağı mı ararsın, buzağın altında bir şey mi ararsın? Öyle bir şey arayın bence bu hafta. Ee, evde kalmanın zararları, cümle kurmayı unutuyor insan. Bir yalan, bir dolan, özellikle aldatma, aldatılma, tutkulardaki kayıplar, pişmanlıklar, uzaklaşma, dibe vuruşlar bu hafta sizi maalesef ki çok ciddi sıkıntılar bekliyor arkadaşlar. Kendinizce yalanlarınızdan, işte yaşadığınız olumsuzluklardan, mutsuzluklardan ilahi adaleti algıladığınız, evet eğer ki aldatma unsuru varsa bu ilişkinin içerisinde, üçüncü şahısların etkisi varsa, evet karşınızdaki insanın pişmanlıkları, güven kayıpları, bunlarla çok yüzleşeceksiniz. Evet, karşınızdaki insan aslında perşembeye kadar olan süreçte çok ciddi şekilde ee, çaba harcayacak gibi görünüyor. Ama demek ki onun da zaafları ya da başkasına karşı duygu baskınlıkları söz konusu olabilir. Bu noktada da bu insanın size karşı gelişi ya da var olan ilişkiyi, sorunlu ilişkiyi toparlamak adına gelişi Cuma'ya kadar. Cuma ve cumartesi günleri e, cidden o üçüncü şahıs tekrar pörtleyebilir ya da onun ruhani etkisini, hani sizde yansıttığı olumsuzluklar, onun içerisindeki gelgitler çok fazla ön plana çıkacak gibi görünüyor ve bu konuda bayağı bir canınız sıkılacak. Ama pazar günü böyle bir durumu toparlamak adına da cidden bir çabanın içerisinde olunacak gibi görünüyor. Evet, iş ilişkimize başlı, ticari hayat, iş hayatımıza baktığımız zaman bu hafta o kadar sıkıntılı değil. Sadece hayatımızda düzene sokmak, hayatımızı düzene sokmak, maddi anlamda bir şeyleri tekrar nasıl oturturum, nasıl eski günlere döndürürüm ya da daha iyiye nasıl götürürüm gibi gerekli olan koşulları, gerekli olan doneleri kendi içinizde ve iş yerinizde e, çalışan arkadaşlar için söylüyorum. Hani ek iş bile olabilir ya da bu noktada nasıl ben toparlarım, bunun derdine düşeceksiniz. Çok şükür bu hafta aslında o kadar kötü değil, tam tersi.
E, gerçekten bir şeyleri yüklenme ve o patronunuzla ya da çalıştığınız kurumla alakalı olarak daha ön plana çıkma, daha işinize odaklanmış, daha çalışkan bir tavır, tavır içerisinde olacaksınız. Ve e, açıkçası bu hafta size bir miktar paranın gelişi de görünüyor. Hani bu devletle ilgili bir kredi çekme ihtiyacınız olabilir, aileden olabilir. Bir paranın varlığı da görünüyor arkadaşlar. Çok büyük bir para değil ama bir miktar rahatlatacak bir parayla da karşılaşacaksınız. Yalnız cuma gününe baktığınız zaman çok ani, spontan gelişen bir olumsuzluklar, böyle ruh halinizden mi kaynaklı, iş ortamınızdan mı kaynaklı biraz sıkıntılar olacak ama çok çabuk keşfedip bir şeyleri toparlayacaksınız. Hiç merak etmeyin. Ticaretle uğraşan arkadaşlar bu hafta gerçekten iyi gidiyorsunuz. Hayatınızda bir şeyler özellikle salı günü çok fazla dengeye oturacak. Çok doğru işler yapma peşinde koşturacaksınız. Ya da çok doğru adımlar atma kararları alacaksınız. Ama çarşamba günü böyle ailenizden bir insan ya da ortağınız bu işe çok sıkıntılı bakacak gibi görünüyor ama o insanı da hafta sonuna kadar ikna edeceksiniz ve doğru kararlar aldığınızı ona da hissettireceksiniz. Bu konuda içiniz rahat olsun. İş bulmak isteyen bir kısım arkadaşlar, evet salı, perşembe, cumartesi sizin için çok hayırlı günler olabilir diyor. Bugünlerde hani diğer günler bulamazsınız demiyorum, yüzde yüz bulacaksınız da demiyorum ama bugünlerin diğer günlere karşı şansının daha yüksek olduğunu gösteren kartlar çıkmış bize. Özellikle cumartesi günü çok güzel kartlar çıkmış. İnşallah hayırlı uğurlu olsun sizler için de. Evet, şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Bir takım arkadaşlar bana Instagram'dan, WhatsApp'tan ya da YouTube'dan yorumlarda çok agresif, çok depresif, çok melankolik tavırlar içinde olduğunu söylüyor. Özellikle bizler hassas burç olduğumuz için yaylar bunlardan çok fazla etkileniyor. Farkındayım, ben de etkileniyorum. Çizgi filmi ağlar hale geldim. Bundan kurtulmanın yolunu ben meditasyonda buldum arkadaşlar. beş dakika, günde beş dakikamı ayırarak inanın bana ruhumu yenileyen, tazeleyen, ondan sonra sıkıntılardan bir nebze kurtulabilecek motivasyonu kendimde gördüğüm bir yol, yöntem olarak algıladım. Hatta bir e, takipçim yazmış, ben Allah'a inanırım şey. Tabii ki bu çok önemli. Kendi inançlarınız doğrultusunda. Instagram'da çünkü böyle bir motivasyon noktaları paylaştım. Hemen e, bir sanki ben kötü bir şey <laughs> demişim gibi bir saldırıya geçti. E, ben de şunu söylüyorum. İnancınız doğrultusunda namaz kılmak, dua etmek de çok iyi bir motivasyon aracıdır. Yaradan'la ilişki kurmak sizin için, insanlar için inancınız doğrultusunda çok önemlidir. Buna da yönelebilirsiniz. Günde beş dakika mutlaka kendinize ayırın. Çünkü bunun faydasını gerçekten göreceksiniz. Benden size bir tavsiye. Evet, tekrar söylüyorum. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Haftaya görüşürüz.